Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu'nun en önemli projelerinden biri olan Hilal Tepe projesinde çalışmalar esnasında meydana gelen heyelan yetkililerin işini zorlaştırıyor. Cumayeri'nin Karadeniz'e açılan grup yolunun Dokuzdeğirmen köyü arasında bulunan yola akan çamur sürücülere zor anlar yaşatıyor. Uzun bir süredir durdurulamayan ve her gün akmaya devam eden çamur kütlesi geçtiğimiz günlerde yetkililer tarafından incelendi. Proje alanında incelemelerde bulunan Düzce Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayhan Şamandar ve Düzce Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Öğretim Üyesi Ahmet Hakan Polat, Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu'na proje ile ilgili değişik fikirler verdi. Hilal Tepe mesire alanında çalışmalar tüm hızıyla devam ederken vatandaşlar bu alanda meydana gelen heyelanın ne zaman durdurulacağını merak ediyor. Fındık sezonunun yaklaşması ile çiftçilerin günlük olarak kullandığı yola akan çamur yaz sezonunda vatandaşlara zor anlar yaşatıyor. Konuyla ilgili olarak Cumayeri Belediyesi'nden açıklama bekleniyor.